Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında Clash Royale ekranlarında sonunda çok istediğim o taç kulesi olan Hançer Düşesi'ni çıkartmayı başardım. Bunu bugün on beşinci seviyeye basacağız sizlerle. Biliyorsunuz nihai olma yolunda ilerliyorum. Şu anda asil şampiyon olmama da iki maç kaldı. Sonrası için nihai bizi bekliyor olacak. Bu yüzden bugün bu taç kulesini açıp sonunda yürüyen fırına karşı bir şey atmadan bekleyebileceğim. Hemen şöyle gerekliliklerine bakalım. Tabii ki efsanevi kart istiyor. Elimizdeki joker kartlarla bunu hemen hızlıca on birinci seviye yapabileceğiz ama yeterli olmayacaktı. Şu an altı tane gerekli. Yani üç tane daha joker kartımız lazım. Hemen onu gidip tahsis edelim. Bakın burada çok güzel bir şey buldum. üç tane efsanevi joker kart, beş tane efsanevi joker kartlar ve bayağı efsanevi joker kart veriyor. Bunları sizlerle birlikte açarsak hızlı bir şekilde yol alırız gibi hissediyorum. Burada beş tane daha efsanevi joker kartımız var. Bunu da alacağım. Bu arada gerçekten efsanevi joker kartlara çok ihtiyaç oluyor. Bunun da ödemesinde başarılı olduk. <laughs> En büyük başarım. Burada bir rastgele efsaneden de oduncu geldi. Hep maksadıklarımı ver, tamam mı gerizekalı? Efsanevi kartlar kitabımızda oldu. Şuradan ücretsiz sandığı aldım ve son olarak efsanevi kral sandığımızı açıp yolumuza devam edebiliriz. Lütfen güzel bir şey verir misin? Hatta diğer taçları da versen efsane olur. Bir tane bu aşçıya benzeyen var ya taç, ona bayılıyorum. O gelsin istiyorum. Cadı verdi. Buradan efsanevi joker kartımızı neredeyse fullledik. Dırt goblini. E, okları alalım hocam. Oklara hiçbir şey. Bunların hepsi var ya. Rezillik artık ya. Bu noktada bir şey açmak hakikaten rezillik. Buz golemini aldım. Efsanevi olarak şu yenilerden. Geliştirmek istediklerimden. Sen biliyorsun onları. Hocam güzel. Güzel güzel güzel. Sağdaki goblin makinesini geliştirmek istiyoruz. Bir de efsanevi de şey şampiyonda olmayandan verirse Frankenstein'i istiyorum. Onu ver. Aa vallahi verdi lan. Lan vallahi Allah'ın sevgili koyuma Goblinstein Stein Stein verdi. Çok iyi oldu. Bu noktada geliştirmelerimizi hızlı bir şekilde yapabileceğiz. Hançer Düşesi'ni şu anda geliştirmeye basıyorum. on ikinci seviyeye yükseltelim. on üçüncü seviyeden sonra e, kitaplar kitabı basmayacağım. Kendi kartlar kitabını basacağım. Şöyle on üçüncü seviyeye de yükselttik. Vallahi sonunda bu da bende ya. Yani zevkten gebereceğim ya. Şöyle kartlar kitabıyla da on dördüncü seviye yaptık. Hançer Düşesi'mizi şimdi yükseltmesi kaldı. Şu anda on dördüncü seviyede oldu. Bundan sonra elit kart, Allah kahretsin. Demek ki altı yüz daha elit kart kassaymışım. Almama gerek kalmayacakmış. Görüyor musun? Şimdi para vereceğiz. Hiç olacak şeyim bu. Gel baba. Evet, gördüğünüz gibi elit joker kartı da aldım ve artık kart ekleyerek hançer düşesimizi de gördüğünüz gibi on beşinci seviyeye atmayı başardık ve kullan diyeceğim. Artık koleksiyonlarımızdan E, hançer düşesini kullanabiliyoruz ve bu arada da altmış birinci seviye olduk. Bir duvar yıkıcılar joker parçası aldık. Güzel, belki kasarız, ileride bir destede iş yapabilir. Bu destemle oynayacağım. Bu destemle oynamayı çok seviyorum. İki maç kaldı. Riske atmak da istemiyorum. Bakalım yeni taç kulemizle kazanmak daha mı kolay olacak bizim için. İlk rakibimiz Pürük Karimes. Anterro Mafya klanından. Hocam mafya mafya falan boş boş lakaplar bunlar. Kendinizi böyle boş lakaplarla gerçekten üzmeyin. Bir atak gelir mi dedim, sağlı sollu gelmedi. Şöyle arkadan bir goblin çetesi atalım. Onun da taçı benimkiyle aynı. Yani şu taça geçtiğim andan itibaren aynı taçı karşıda görmek canımı sıkıyor. Ayrıcalıklı olmak istiyorum ama yine eşit. Ya şu pay to win niye olmuyor? Hemen ben bastım, o da geldi bastı. Evet, şöyle bir güzel bir atak yaptı. O atağını hızlı bir şekilde savuşturduk ama güzel damage vurdu tacımıza. Aa, prens atıyor bir de. Hocam prens prens gerçekten biraz saçma değil mi sizce de? Şöyle bir görünmezlik basıp o prensi şöyle içinden bak dönüp benim kraliçeye nasıl vuruyor ya. Allah'ım gerçekten sinir krizi geçireceğim. Adam inanılmaz bir şekilde orada sen Goblin'e vurmak yerine gel bana vur. Gel sen benim içime gir. Vallahi ilkim sensin. Ne saçmalıyorum. Hocam havai fişekçi ve taçı ile birlikte çok fazla iş yapacaktır burada tabii ki. Normalde eski taç olsa vurur ama şu noktada vurdurtmadı. O arkadan iyi ki atmışız minyonları, yoksa temizlemekte çok zorlanacaktık. Şu anda çok istediği gibi bir atak olduğunu düşünmüyorum ama yine taça o beş yüz damage gibi damage'leri vurmayı başardı. Bu arada fırına da arkadan saçma bir şekilde prensini attı. Şu an taç farkını kapattık ve bayağı iyi çalıştı. Tahmin ettiğimizden iyi çalıştı bizim Mega Şövalye. E tabi bu taçın da sıkıntısı ya yapıştı mı vuruş hızı bittiği anda çok damage yiyor. Ne oldu, sinirlendi mi? Abla falan atıyorsun prenses. Şöyle bir kraliçe atalım arkadan. Nasıl bir counter gelecek bilmiyorum. Daha önce nihaiye çıktım diyor, emotum var diyor. Peki biz de çıkacağız. Biz de o yolun yolcusuyuz bro. Biz de geleceğiz yani, canını sıkma. O havai fişekçiyi yapıştırdı yine. Şöyle bir kraliçeye basalım. Oo, mega şövalye attı yine. Bak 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 bak, görüyor musun? Bu sefer farklı bir oyun stili tercih etmeliydim. Onu da yaptım. Şu anda mega şövalyem neredeyse hiç zede almadan oradan çıktı. Havai fişekçiyi de barbar variliyle tuttum. Şu noktada aslında bir yıldırım işleri çok kolaylaştırır. İşte mükemmel bir yıldırım. İşte Ferhat, işte, işte oyunculuk, işte inisiyatif be kardeşim. Şu anda ne yapacağını çok fena düşünüyordur büyük ihtimalle. Şöyle bir de Goblin kulübesi atıp şurayı da şuradan tutarsak lokum olacak. Bok ettin o Mega Şövalye'yi de. O alev topunu da bok ettin. Oyunu da bok ettin kardeşim. Senin şu anda ağlaman lazımken hala yok esniyorum, yok bilmem nerem kaşınıyor. Salak salak triplerdesin. Ne oldu?
Uykun mu geldi? Zıpla biraz, enerjik ol ya. Yok mu? Hala bak uykusu gelmiş gibi tavırlar. Güzel. Kazandık. İyi bir yol kat ettik. Hemen tekrar oyuna diyelim. Rey Cerbero bizim için keyifli bir rakip olabilir. Bu arada taçı normal. Hemen şöyle fırına atayım da bir şeyler yapmak zorunda hissetsin kendini. Dev Goblin attı. Hiç sevmediğim bir deste gerçekten. Dev Goblin'le oynayanların kendisine çok saygısı olduğunu düşünmüyorum ama Mega Şövalye ile oynayanlar için de aynı şey denir. O yüzden çok fazla bu konuyu uzatmayacağım. Şöyle bakalım o bir şey atana kadar ben de çok bir şey atma kafasında değilim. Şöyle cadısını şu şekilde tutmak istiyorum ama o tabi cadıyı tutturmak istemiyor bana. Şöyle arkadan Dev Goblin'e çalış artık ya. Evet. Bak hala bir de diyor ki abi de Mega Şövalye de attım diyor. Ya bu atağın ben yönünün neden bu kadar agresif olduğunu anlamadım ama. Çok agresif bir kardeş bu. Şöyle bir Goblin çetesi atacağız dağınık. O da böyle tutmaya çalışırken debelensin istiyordum. Tam istediğim debelenmeye gerçekten... Abi niye nasıl vuruyor ya? Gerçekten çok güzel bir taç kulesi açtık. Hala damage yiyoruz. Saçma sapan cadıdan madıdan bak görüyor musun? Minyonlardan falan damage yiyoruz. Şimdi kraliçeyle ilerlemeye devam edelim. Bakalım ne atacak kraliçeye. Yine dev goblin attı. Sıkıntı yok. Biz de yine aynı atağın benzerini yapacağız. Bu sefer tabi goblin kulübesini mecburuz atmaya. Çünkü bu taraftan baktığınız zaman mega şövalye de açılmadı. Evrimli bir cadı geldi bu sefer ama dev goblini erken öldürmeyi başardık. E, o cadıya bir şey atsak da boş. O yüzden doğru zaman geldiğinde direkt mega şövalye ile savunmak istiyorum. Şöyle bir mega şövalye attım. Onu tavada zıplata zıplata bir hal ettik. Şimdi ne tarafı tutacağıyla ilgili sıkıntıları, tereddütleri var. İskeletlerin dönmedim. Aa, mega şövalye, mega şövalye atayım dedi. Ne hale düştüm. Zıplayın. Zıplayın, o tarafa doğru zıplayın. Allah Allah. Hiç istediği gibi olmadı rakibimin de. Gerçekten burada istediği sonucu almakta bayağı zorlanıyor. Şöyle bir yıldırımla hem cadısını hem de mega şövalyesini evrimli bayağı zedeye uğrattık. Reis Cerbero, sen gerçekten kıyak bir kardeşe benziyorsun. Buradan da Dev Goblin geliyor. Sıkıntılar büyük aga. Şu tarafa çekebilir miyiz acaba Dev Goblin'le? Goblin kulübesiyle çeksek güzel olurdu aslında. Aa, oradan da cadı geliyor. Tamam, farklı bir oyun oynayacağız. Farkındayım. Mega Şövalye. Yine mi Mega Şövalye be? Yine mi Mega Şövalye be? Allah Allah. İnanılmazsın gerçekten. Mega Şövalye atmaktan da tutmaktan da bıkmadı. Oğlum çok fena gelişmeye başladı atak. Ben korkmaya başladım. Burası Şampiyonlar Ligi'ne dönüşü. Oo, hiç hiçbir şey yok yapabileceğim. Şu anda yani beni var ya Hiç kimse kurtaramadı. Gözümü kapattım, yen beni. Gözümü kapattım, yen. Yendin mi? Bitti mi maç? Allah hocam çok felaket geldi ya. Çok ağır bir deste ama çarpı ikide iş yapıyormuş. Yapacak bir şey yok. Kazanmak da var, kaybetmek de. Yeni bir zafer arayacağız. Berke J yedi yüz yetmiş yedi. Tuhaf bir nickname. Türk de olabilir, olmaya da bilir. Şöyle bir arsızlık yapasım var ya. Gerçekten hiç vurdurtmadan Mega Şövalye ile tutabiliriz. Hançer taçımız olduğu için. O da topla karşılık verdi. Hızlı dönen bir destesi var. Alışkın olduğumuz bir deste. Tersten gideceğiz, düzden gideceğiz. Bizi yoracak, biz de onu yoracağız. Ama gerçekten yani şu kadar oyun bilgisiyle de gelip bizim karşımıza bu liglerde klansız takılma be kardeşim. Böyle arkadan bir goblin çetesi atalım. Ne düşüneceğini merak ediyorum. Tomruk atabilir. Erkenden bir hamle gelebilir karşısından. Evet, tomruk attı o tarafa. Burayı iskeletlerle tuttu gibi. Güzel oldu. Buradan fırını rahatlıkla attık tomruğu harcattığımız için. Oo, bir silahşör hamlesi geldi. Çok beklediğim bir hamle değildi. Kraliçeyi de biraz daha gerisinden bırakalım. Bakalım nasıl bir oyun gelecek o taraftan. Şöyle agresifleşebiliriz gibi hissettim. Tam agresifleşmelik bir rakip çünkü. Tabii ki yine topla karşılık verdi bize. Şu noktada fırın artı kraliçe çok sıkıntı yaratacaktır ona. Bir alev topu falan gibi bir şey bekliyorum o taraftan açıkçası. Aa, şuradan kraliçeye bastık ama ne kadar iş yapar bilemiyorum. Allah şu biniciyle bir tane vursun lan, benim canım acıdı. Yalnız taçına vuramıyoruz. Büyük sıkıntı. Zaman geçtikçe bizim taçın vuramayınca büyük sıkıntı gerçekleşiyor. Şöyle bir tane daha goblin kulübesi attım. Bir sakince bekleyeceğim bu elemanı ya. Bu eleman bana böyle geçmiş anılarımı hatırlattı. Şöyle bir goblin çetesi tutar mısın sağlı sollu, gelsin mi? Abi gelsin gelsin. Yersin lan. Bak top atıp duruyor ya. Hocam siz Ramazan davulcu musunuz? Devamlı top atıyorsunuz bizim ataklarımıza karşı. İnanılmaz. Abi ben Yıldırım'la burayı aldım, almak istiyorum ya. Biraz çalışsın fırın istiyorum. Ya da o fırını tutmak için evet devamlı böyle iksir harcasın. Bakalım ne kadar sürecek o iksir harcayışları. Şuradan kraliçeye attım. Şuradan kulübeyle tutacağım. Abi nasıl tutamadım? Ya biraz sola atayım dedim, tutamadık. Saçmalığa bakar mısın ya? Bu gerçekten bir saçmalıktır ama. Bizim canımız sıkıldı söyleyeyim. Canımız fazlasıyla sıkıldı ama sinirimizi bozmayacağız. Abi adam sinirimizi bozmayalım dedim de benim sinirimi bozmaya çalışıyor gibi bu eleman. Yine oradaki kulübeye gidiyor. Şimdi şuradan bir yıldırım oyunun bütün seyrini, kaderini değiştirebilir. Oradaki Silahşörü de alır ama devamını getiremedik yine. Bakalım biraz taça vursaydı. Oğlum inanılmaz şey defansı yapıyor bir de. Ya ölümüne tutacağım defansı bu. Ölümüne. Sence sağdan gelecek yine ama sakinliğimi korudum. Evet, tahmin ettiğim gibi sağdan geldi. Buradan da silahşörü tutmayı başardık. Fırına atalım. Sakin bir şekilde kalsın. Sol taraf ilerlemeye devam etsin. Güzel, minyonumuz da vurdu. O tarafta artık taç üstünlüğü onun için sıkıntıya girdi. Bir top bekliyorum ortaya. Top hamlesi gelirse şu yıldırımı yapıştıracağım. Bak topu atmadı bilerek, görüyor musun? Ayıktı o da artık. Abi dedi, sen dedi her yaptığın hamlede benim dedi içimden geçmek istiyorsun dedi. Ya ben öyle duydum. Emin de değilim. Buradan yine bir binici hamlesi gelecekti. O binici hamlesini güzel bir şekilde tuttuk. Şimdi taçına da çok fazla vurduk. Ya bu destenin çok bir geleceği yoktu onun açısından zaten ama yine de elinden geleni yapmadı dersem adama da ayıp etmiş olurum. Şimdi oraya bir alev topu attı. Kraliçeye bastık. Çok güzel oldu bu atak. Onun canını sıkacak atak bu bro. Gerçekten silahşörü de vuramayacak. Şuradan bir goblin çetesi sağlı sollu gitsin. Şu tarafı her zaman tutmak için bir kulübe atalım. O da atağının yönünü değiştirdi. Bence şöyle bir yıldırım ateş ruhunun çalışmasına sebep olur ve şu anda tek yıldırımlık canı kaldı tacının. O da sağlı sollu ataklarına devam ediyor. Buradan bir mega şövalye atıp tutacağız onu. Evet, o da buradan gelecekti zaten ama o ateş ruhuyla Berkece gitmiş bulunuyor. Güzel bir maç aldık. Zorluydu. Yine de rakibi küçümsemenin biraz sıkıntılarını yaşadık. Bu maçta artık bu sıkıntıları atlatacağız gibi hissediyorum. Fisker Doodle. Hocam seni yenersem farkındaysan altıncı lige çıkacağım. O yüzden maçı bana salmanı rica ediyorum. Bu arada silahşörüyle geliyor. Gelsin bakalım. Şöyle bir goblin kulübesiyle tutmayı deneyelim. Nasıl bir hamle gelir? Prens de geldi arkadan. Bu prensi çok görmeye başladım. Meta'ya falan mı girdi prens yeniden ya? Baksana tomruk momruk atıyor prens için. Çok rahat bir şekilde savunabilecek bir kart ama şu an çok fazla kullanıldığını görüyorum. Gelişmelerden beni haberdar edin yorumlarda, niye bu kadar çok oynanıldığını bilmek istiyorum. Oo, görüyor musun? Roket de attı. Yani oradan diyor roket, roketi atarım kraliçenin üstüne, gelirim üstüne diyor. Gel bakalım nasıl bir oyun sonu görecek. Ben de meraklıyım. Çok agresif başladı onun için atak. Ve istediği sonuçları da alıyor gibi. Şöyle bir tane barbar kulübesi atıp, barbar kulübesi diyorum, barbar fıçısıyla onu tuttuk ve fırınla güzel bir atak daha deneyeceğiz. Yine prens mi atar acaba yoksa başka bir şey mi deneyecek bu sefer? Benim için merak konusu ikisi de. İksir olarak bayağı öne geçtik. Biz de bir yıldırım atabiliriz ona. Bence güzel bir karşılık olur. Fırında rahatça çalışmış olur. Bu sefer İlginç bir şekilde Valkyrie de destesinden görüyoruz. Biz de Mega Şövalye ile karşılık verdik. Çöp etmek istemedim açıkçası fırınımı. Prensi de bayağı dipten attı. Bu, bu hamleler seni öldürür yalnız, bilgin olsun. Yani fırını alacağım diye bu kadar iksir harcarsan Mega Şövalye gelir, minyonları arkasına alır, kafana vurur, oklar, güzel hamle. Okey, tuttun bro ama taçın benimkinden bin beş yüz daha az canı var. Ve sen başta daha avantajlıydın can anlamında. Fisker Doodle. Hocam noodle yeme videosu gelsin mi? Clash Royale oynarken noodle yedim. Of. Sarabilir. Brock Boys klanındanmış ve silahşörü ile hemen hızlıca oraya almak istedi. Alabilirsin. Sıkıntı yok. Benim için çok önemli değildi Goblin Kulübesi. Sen benim için daha mı önemli olduğunu düşünüyordun? Oo, bu sefer roket de geldi o tarafa. Yani inanılmaz roketle mi almak istiyor acaba benim tacımı? Hiçbir şey anlamadım bu yaptığından. Ve yine Mega Şövalye'ye attım. Bu sefer de cadı geldi. Gelsin bakalım. Oklar geldi. Şöyle bir yıldırımla almak istiyorum o cadısını ya. Bir tane vurur muyuz dedim de gerek kalmadı zaten. Boş bir atak denedi. Biz de boş bir atağına yıldırım atarak cevap verdik. Evet, yine saçma bir şekilde elinden geldiğince bu taraftan saldırı yapmaya çalışıyor. Biz de elimizden geldiğince uzak tutmaya çalışacağız onu. Şu anda bir roket hamlesi bekliyorum ondan. Tam roketlik bir pozisyon var ama tam istediği gibi kullanamadı. Bir de yıldırımlık bir pozisyon verdi. Şöyle o ateş ruhları onu öldürecektir ama daha fazlasını istiyorum. Ateş ruhları gerçekten inanılmaz çalıştı. Oklar atsa bile o fırınımızı öldüremez diyecektim ama o zıplama hamlesi gerçekten kaliteli bir hamle oldu. Kraliçeyi buradan bırakacağım. E, roket istemiyorum artık kuleme. Uzatma evresine geçtik. Şu noktada en çok canımı sıkacak şey roket hamlesi olur. Şöyle bunu aldıktan sonra bu taraftan da sağlam bir atak yapabilirim. Bence roketi bu sefer taçımızın dışına kullanmaya çalışacak. Şuradan minyonları atacağım. Sağlam bir atak gelsin istiyorum. O fırını almak için yine çok fazla hayal gördü orada. Ve maalesef maçı kaybetti. Biz de altıncı lige ulaştık. Çok güzel oldu. Bundan sonraki videoda inşallah nihai ulaşmış olurum. Çok zor olduğunu söylüyorlar bana ama yapacağımdan eminim. Bu arada Hançer Kulesi'ni inanılmaz beğendim. Kesinlikle geliştirebiliyorsanız geliştirmeniz gereken bir taç. İnanılmaz rahat oynatıyor sizi. Taçınız çoğu şeyi savunabiliyor. Reflekslerinizin yavaşlamasını sağlayan bir taç olmuş bence. Yani çoğu işi kendisi yapıyor. Bir sonraki videoda beni yine burada görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.